Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımla 4D film izlemeye gideceğiz. Türkçe ismi mi oluyor bilmiyorum. Türkçe Karlar Ülkesi. Türkçe'de Karlar Ülkesi diyoruz galiba. Frozen. Korece'de 겨울 왕국. 그거 보러 가겠습니다. Arkadaşlarım şimdi beni aşağıda bekliyor. Bugün güneş var. Güzel. Kaç gündür buralar çok soğuktu. 2 gün önce de kar yağmıştı. Gerçekten. Ama kar yağınca hava güzel olmuştu. Ben sevmiştim yani. Daha az soğuk. Burası bir de görüyorsunuz. Biraz dağın başı. Görünüyor mu bilmiyorum. O yüzden çok çok daha soğuk oluyor. Yine şükür yani şu long padding diyorlar buna. Şöyle uzun. Yine bunun önünü kapatmadım. Önünü kapatmadıysam bu demek oluyor ki hava o kadar da soğuk değil. Az önce baktığımda -2 falan gösteriyordu ama demek ki o kadar soğuk hissedilmiyor. Bakalım arkadaşlarım görünüyor mu? Evet, aşağıda. Onlarla buluşup otobüse bineceğiz ve 20-25 dakika falan sürüyor. Ondan sonra orada görüşürüz. Maya. <laughs> Say hi.
아, Hi.
이 친구는 베트남 친구, 이 친구는 요르단 친구, 이 친구는 <laughs> 독일 친구. <laughs> 다 같이 영화 보러 가겠습니다. 근데 어느 버스 타야 되지? 갑시다. Kore'de otobüsler böyle oluyor. Şu an kimse yok bizden başka. Buradaki evler çok güzel. Burası Songnam şehri ve burada zenginler yaşıyor diyorlar. Öyle duydum. Yani evlere bakılırsa öyle oldu anlaşılıyor. Kore'de otobüslere binince şuradan akbil basıyorsunuz ve inince de şuradan akbil basıyorsunuz. Şu B işareti olan yerde. Öyle gittiğiniz mesafeye kadar para ödüyorsunuz yani. Thank you. 아, 근데 눌려야 되는 거 아니야? 어? 눌려야 되는 거. 아, 눌려있네. 오케이. 너무 추워. 왔다 왔다. 이게 왔다. 몇 층이야?
모르겠어.
<laughs> 그거 보고 가야 되는 거 아니야?
5층.
5층? 오케이.
감사합니다.
Let's go.
Yes, self-ticketing. 여기 있네. 에서 해줘.
어떻게?
<laughs> 네, skip하고 여기 누르면 돼.
아, 잠깐만, 그거. 폰.
번호 알려줘, 스마야가.
아, 잠깐만. 잠깐만.
Buradan artık kendimiz numarayı yazıp
오케이. 아, 1, 2 0 2 0 4 5 3 2 1
tiketimizi alabiliyoruz. Ha. Böyle makineler var. Ben internetten
9 0.
yaptım. Biletleri aldım. Şimdi de burada bilet numarasını yazıp
티켓 줄여 없이 모바일 티켓 입력하는 아, 근데 나는 티켓 싶어.
확인 확인. <laughs> 출력. 받을 거야, 걱정 마. Buradan artık
뭐야?
Aha, check on. 아, 여기. <laughs> 이거만 주면 돼.
음.
나.
아, 나 네 개 주는 줄 알았어.
<laughs> 아니야, 아마 거기서 4명이라고 적혀 있을 거야.
이렇게 다 같이 이렇게 두 사진 찍고.
아, artık zaman değişti Sümayya'cığım.
아니, 이렇게 강제 추억이야.
Öyle şeyler yok. 아, 추억.
추억.
어쩌겠어. 이렇게 주는데.
자를까?
들어갈까? <laughs> 들어갈까? Burası Hyundai, yani Hyundai bizim bildiğimiz
공주품 포장.
alışveriş merkezi. Bunun içinde oluyor. Burada insanlar gördüğünüz gibi. Çok çekmiyorum, güldü çocuk sanırım gördü. Buradan işte popcorn alabiliyoruz. Kore'de çok değişik şekilde popcornlar var. Karamelli, Cheetoslu, peynirli, soğanlı. Şuradan beni görünür mü bilmiyorum. Buradan artık seçip popcorn siparişimizi verip artık bekleyeceğiz. Biraz artık alışveriş merkezinin içine bakalım mı? Burası 5. kat. Yemek falan var. Öyle bir filme daha zaman kaldığı için bir gezelim dedik. Şöyle Christmas yüzünden gördüğünüz gibi süslemeler, hamburgerler. Aa, çok güzel görünüyor.
괜찮은데?
괜찮. 나 어제 먹었어.
아, 그래?
미안해.
더 맛있는 거 있는 것 같아.
Ben dün hamburger yediğim için onlar hamburger yemek istedi. Ama olmaz. Ben dün yedim. Bunun en alt katında bu alışveriş merkezinin zaten yemek food court var. Oradan başka bir şey yiyebiliriz.
그런 거 있잖아.
뭐? 아, 그거는 좀 불편한 것 같아. 봅시다. 아, ikili Samsung'un yeni çıkardığı oyun severler için.
불편한 것 같아.
저녁에 먹고
<laughs> 파? 뭔데? Ne yemeği ki bu? Bunçarapum? Hangi? Aa, Vietnam yemeği. Food court'ta 보자. 제일 밑에 있어. Fiyatları şöyle. Biraz pahalı burası tabii alışveriş merkezi olduğu için. <laughs> Elsa seviyor. Elsa <laughs> çok seviyor <laughs> Vietnam yemeklerini. Evet, Koreliler kahve içmeyi çok sevdiği için her yerde kahve var, bulabilirsiniz. Evet, popcorn almaya geldik.
이거지?
Aa, 그거 하자.
이거 얄라. 반반?
반반이지.
이거?
카라멜이랑 잠시만. 어떤 거 먹? 더블 치즈?
나는 그 엘사 추천한 거. 이거.
어, 오케이. 선택. Böyle seçiyoruz.
오케이. Large 하나?
아니요, 난 M.
Medium 하나?
Hı.
그럼 medium 같이 마시는 거지?
아니야, 너도 같이 시킬 거야.
나,
나는 제로. 있어?
어떤 거?
그거 콜라 제로. 어.
아, 이거.
마지막 거.
이렇게 옵션.
어.
네, 하나도 그냥
음. 네 거야, 그거.
이거.
콜라 그냥.
아이와 선택 완료.
Hı.
결제하기. 그거.
Hemen buradan seçiyoruz.
어디? 여기?
어, 여기. Buradan kartı soktuğumuz zaman evet oldu.
예. 아, 뭐야.
이거 멤버십.
아, 난 없는데. 멤버십 상입니다.
아니요. Hı.
예.
Evet, buradan da artık çıktı ve bekleyeceğiz süremiz. 좋아. Evet, oturup bekleyeceğiz.
아, 근데 그 요르단 팝콘은
Bayılacağım. Böyle bu peynirli, bu karamelli. <laughs> Anladı. O.
거기 그거 뭐지?
Güzel güzel yiyor.
티켓보다 비싸.
맛있어?
티켓보다 비싸.
맛있어, Elsa?
엄청 맛있어.
<laughs> Biz de böyle sipariş verdik. Bizimki de böyle çıkacak. Artık film izlemeye gidiyoruz.
근데 1부터 7인데.
Oh, 괜찮아 그래도. Buradan asansöre bineceğiz. 8층? 영수증에 8층이라고 돼 있었던 것 같은데?
기대됩니다. Food court'a geldik. Film bitti, çok güzeldi. Çok eğlenceliydi ama ben burada food court göremiyorum. 여기 맞아?
이 냄새가 뭔가 그 겨울
이쪽으로, 이쪽으로. Yemek lazım bana. Bunlar değil. 봅시다. Evet, yemekler görünüyor. Frozen'dan dolayı sanırım çocuklar fazla.
아니다. 이거 몽고 냄새. 뭐야?
<laughs> Ne yesek? 일단 한번 보고. Sushi. Ama 이쪽? 아, 맛있겠다. Evet, yemeklerimiz geldi. Ben udon söyledim. Sümeyye'nin bibimbap. Elsa'da udon. Vietnamlı arkadaşımız memir soba. Yani kara buğday oluyor galiba. Ona yapılmış noodle. 잘 먹겠습니다.
잘 먹겠습니다.